Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dün video çekememiştim. Çünkü biraz alışveriş yaptık ve alışveriş yapınca ne aldığıma bakın. Evet, böyle bir tablet aldım. 8.5 yani 8.5 L L S D Rolling tablet diye bir şey. Benim hiç böyle bir tabletim olmadı. Hadi açalım. Açtım. Burada talimatlar yazıyor. İlk defa böyle. Her neyse. Şöyle durdurdum mu? Bilmiyorum, neyse. Ay, direkt tablet çıktı. Tablet burada. Burada bir tane şeyi var. Paketi var burada. Neyse. Bir bakalım. Bu ne? He. Silme yeri. Burada bir kalemim var. Nasıl çıkıyor? Bir bakalım. Evet. Bir kullanacağım. Bir dakika. Ayarlayayım şöyle açıyı. Evet, böyle. Oha, renkli. Arkadaşlar ilk defa böyle bir kalem gördüm bu arada. Bu kalem mi kendisi çiziyor yoksa bu mu? Evet, bu kendisi çiziyor arkadaşlar. Tablet kendiliğinden böyle. Şurada da silme yeri var. Durun arkadaşlar, size bir şey yapacağım. Videoyu ilk bir durdurmam lazım. Evet, yaptım arkadaşlar. Abone olun. <laughs> Abone olun. Neyse. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şurada bir Kaptan Amerika var, her neyse. Kardeşim de burada şu an, her neyse bir şeyler arıyor herhalde. Ve size yaptığım bir şeyden bahsedeceğim. Bir şunu kapatalım arkadaşlar. Bakın, Hacı Yatar yaptım. Gösteremedim hiç size. Evet. Burada bir Hacı Yatarımız var. Böyle bir şey var. Bunu koyunca Hacı Yatar oluyor. Bakın. Hacı Yatar alsın. Alın size Hacı Yatar. Hacı Yatar yaptım resmen. De şu an elimde bir yanda telefon olduğu için yapamıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir bir video. Evet, yerine koydum arkadaşlar. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir ve güzel olmuştur inşallah.